İstanbul dosyasıyla ilgili en ufak bir bilgim yok benim.
Niye size dönüş biletim diyor efendim?
Bakın e, İstanbul dosyasıyla ilgili en ufak bir biletim yok. Tam da bu bir operasyon. Ya siz bir sapkının bir sözünü diyorsunuz ki ya Süleyman Soylu benim dönüş biletim diyorsunuz.
Niye diyor?
Bunu ifade edebilecek, bunu ortaya çıkarabilecek bir tek karine Allah rızası için ya. Böyle bir şey yok ki. Böyle bir şey yok. Hadi Özışık'ı ben otuz yıldır tanırım. Tam otuz yıldır. Çıksın yanlış söylesin. Burada tanıyanlarınız da var. Bir insan işsiz kalması kötü bir şey değil gazeteci. Babam dedi ki ya Hadi dedi işsiz sen belediye başkanı adayısın dedi. Danışman olarak yanına al belediye başkanı. İyi de iş çıkardı. Allah biliyor. Ben o zaman internet internet işleri falan filan yoktu. Gazetelerde haberlerim çıkıyor, belediye başkanı kampanyasını yürütüyor falan. Sonra internet haberinin kurulmasında da benim etkim oldu. Yardım ettim, destek oldum. Ama bir şey söyleyeyim. Ben bugün adamı değilim. Beni bilen iyi bilir. Yardım ettiğim ve destek ettiğim insandan bir şey isteyen namussuzdur, namerttir. Hiçbir şey istemem kimseden. Yardım, yardım ettiğim, destek olduğum insanlardan hayatım boyunca hiçbir şey istemiş değilim. Binlerce, on binlerce insana konumum dolayısıyla el uzatıyorum ben. Herkese, herkes bunu bilir.
Yani Özışık kardeşler vasıtasıyla Sedat Peker'e haber gönderdiğiniz doğru değil.
Ve
Bu sözlerinizden bunu mu anlamalıyız?
şurada cep telefonum var, getirteyim cep telefonumu. on üçünde şu cep telefonu bana getirir misiniz? Şu cep telefonu bana getirin. Getirin şu cep telefonumu. on üçünde, on üçünde ilk veya ikinci videosunda Hadi Özışık'la ilgili söz söylediği andan itibaren benim bütün kimyam alt üst oldu. Niye alt üst oldu? Ben onunla onun bir ilişki kurabildiğini, yani böyle bir ilişki yani. Ha, bir ilişki olur. Bundan altı ay önce beni aramış. Bakın ben hatırlamıyorum. Ama sonra hatırlattı. Dedi ki ya bu adam benle şey yapmak istiyor. YouTube programı yapmak istiyor. Zinhar dedim. Bu kesinlikle yanlış ve işine bak. Bakın işine bak. Burada var. Sonra
Sedat Peker mi YouTube programı yapmak istiyormuş Hadi Özışık?
evet evet YouTube programı yapmak istiyormuş. Doğru. Sonra zinhar sebebi de şu. Bunu da burada anlatayım. Sedat Peker, Berat Albayrak ve Serhat Albayrak'a yürüyor.
Sizin etkiniz olduğunu söylüyor.
Tabii benim de etkim olduğunu söylüyor.
Mayıs iki bin yirmide onlarla ilgili videolar çekiyor.
Hadi Özışık'ı, Hadi Özışık'ı ben uzun yıllardan beri tanıyorum. Benim iki üç tane, dört tane tanıdığım kişi vardır. Bu şeyde, o da yıllardan beri. Bu sayıyı da arttırmam. Yani yakın çevre sayısını arttırmam. Bunu da onlara söylerim. Bir tanesi de Mahmut abidir, Mahmut Övür'dür. Allah rahmet eylesin. Bir tanesi de Şakir Süter'di. Akşam gazetesinde yazardı. Yıllardan beri tanıdığımız, ettiğimiz, birlikte e, şey olduğumuz, hemhal olduğumuz, ailelerini tanıdığımız, çoluğu çocuğumuzu tanıdığı insanlar. Şimdi şunu Ee, buradan söyleyeceğim.
Mehmet Akif, seni çok beklettim,
Bakın.
Evet, ben bekliyorum.
farkındayım. Hemen soru soracağım.
İz, şey de diyorlar yani, niye soru sormuyorsun?
Bakın bakın.
Bekliyorum o da.
Ben telefon açtım Hadi Özışık'a.
<laughs>
Yaptığın çok yanlış. Memlekette sattın, bizde sattın dedim. Çok net. Hatta sonra benim aklıma geldi. Yine benim arkadaşlar söyledi. Bir dönem beni aramış. Demiş ki ya bu Mübariz Mansimov'la ilgili haber yapmış. Özür diliyorum. Ben de aradım onu telefonla. Dedim ki bak yanlış işler yapıyorsun. Yanlış adımlar atıyorsun. Hükümeti suçluyorsun. Bak bunlar sana yakışmaz. Yakınlığımız dolayısıyla da e, bir şey adli mesele ve kriminal bir mesele olduğu için bunu benden bilebilirler. Bu çok ayıp bir şeydir dedim. Bakın bunu da bana şey yap.
Yani sizin haber yaptırdığınızı düşünebilirler anlamında söylediniz.
Tabii endişem o, evet. Bu, bu kadar basit. Ya ben ben şunu diyeyim, bir dakika.
Efendim ben, ben soru sorabilir miyim?
Ben böyle söyleyince bana attığı mesaj şu. Seni Sedat Peker'e sattım öyle mi? Ben dostlarımı satmam. Ama seninle ilgili bin tane iftira atan adama benimle ilgili bölümüne inandın ve beni sattın dedim.
Hadi Özışık size sitem etti.
Bak devam ediyoruz. Ben bu adamla ilgili seninle hiç konuşmadığım halde seni satmış oldum öyle mi? Şimdi
Böyle bir tweet de attı bu arada, hiç görüşmediğini kendisi.
beni bu bu olaylar hiç olmadan ilk çıktığı andan itibaren
Süleyman Özışık'la bir diyalog yaşandı mı Sayın Bakan?
meydana çıkan hiç yok ya. Hiç en ufak.
Efendim ben soru soracağım.
Bakın en ufak bir şey, en ufak bir şey söz konusu.
Evet, Mehmet Akif'in sorusunu alalım.
Ben edep ederim İsmail Bey. Ben devletin İçişleri Bakanıyım. Ben bu milletin İçişleri Bakanıyım. Bir genç kıza tecavüz eden bir adamın önünü nasıl açabilirim ya? Allah rızası için söyleyin ya.